Merhabalar. Bu kısa dersimizde eğitimde sistem türlerinden bahsedeceğiz. Bu sistem türlerini örnek ve kodlamalarla hızlı bir şekilde görelim. Birincisi açık sistem olacak. Açık sistem dış çevresiyle sürekli etkileşim içerisinde olan sistemdir ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de girdi, işlem, çıktı ve dönütün bulunduğu sistem açık sistem olacak. Tekrar ediyorum. Girdi, işlem, çıktı ve dönütün bulunduğu sistem açık sistem olacaktır. Buna gerçek hayattan bir örnek verecek olursak, toplumun ihtiyaçlarına göre müfredatını yenileyen, teknolojiye ve öğrenci geri bildirimlerine göre kendini güncelleyen bir eğitim sistemi olacaktır. Yani kısaca modern eğitim sistemleri açık sistem modeline göre tasarlanmış olacaktır. Devam edelim. İkinci sistem türümüz yarı açık sistem. Dış çevreyle sınırlı ölçüde etkileşim kuran sistemdir. Yarı açık sistemde girdi, işlem ve çıktı bulunur. Şayet dönüt de varsa açık sistem halini alacaktır. Yarı açık sistemde dönüt öğesi yoktur. Buna gerçek hayatta bir örnek verelim. Toplumun bazı ihtiyaçlarını dikkate alan ama köklü değişiklikleri yavaş yapan bir okul veya ülke eğitim sistemi. Arkadaşlar, Türkiye'nin geleneksel eğitim sistemi bu tipe örnek gösterilebilir. Bir ölçüde açık ama tam olarak esnek olmadığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Kapalı sistem dış çevreyle hiçbir etkileşimi olmayan, tamamen kendi içinde işleyen bir sistemdir. Arkadaşlar, kapalı sistemde dönüt kesinlikle yoktur veya girdi ve çıktıların da olmadığı ya da eksik olduğu sistem türü kapalı sistem olacaktır. Buna bir örnek verecek olursak, bir okulun sadece kendi kurallarına göre toplumun ihtiyaçlarını, öğrencilerin özelliklerini veya teknolojik gelişmeleri dikkate almadan eğitim vermesi gibi. Gerçek hayatta tamamen kapalı sistem yoktur ama bazı katı değişime kapalı eğitim kurumları bu tipe yaklaşır. Devam edelim. Dönüşüm sistemde girdileri alıp işleyerek dönüştüren sistemdir. Yani sistemin içindeki süreç girdileri farklı bir biçimde çıktıya dönüştürür. Buna bir örnek verecek olursak, öğrencileri alıp öğretim sürecinden geçirip bilgi, beceri, değer kazandırarak mezun haline getiren okul sistemi örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, burada sistem türlerini kısa kodlayarak bir tablo haline getirdim. Buradan da bakabiliriz. Kapalı sistemde arkadaşlar çevreyle etkileşim yok, geri bildirim yok, esneklik katı düzeyinde ve değişime kapalı bir okul örnek verilebilir. Yarı açık sistemde çevreyle etkileşim kısıtlı, geri bildirim var ama sınırlı, esneklik orta düzeyde. Eğitime örnek verecek olursak geleneksel okul sistemi. Açık sistemde çevreyle etkileşim sürekli var, geri bildirim etkili ve esneklik olacağı bir eğitim türüne örnek verilebilir. Dönüşüm sistemde çevreyle etkileşim var, geri bildirim var, esneklik dinamik, eğitim süreci mezun dönüşümü olarak tasarlanabilir.